Bizim için kötü ama e, sağlığımız için düzgün, uygun bir karar. sekiz kişiyi yedi kişiyi geçirmemeye çalışıyoruz ve koltuklara tek kişi oturtmaya çalışıyoruz. E, koronavirüsten kurtulasıya kadar herkes taşın elini, elini taşın altına koyacak. Vatandaşlarımızdan hiçbir şikayet gelmedi şu ana kadar. Onlar da takip ediyorlar zaten. Fazla yolcu olduğu zaman binmemeye çalışıyorlar. Ee, o yüzden biz de biraz daha rahatız. Her seferinden sonra aracımız burada ilaçlanır. Ben kendim ayrıca bir de sirkeyle o müşterilerimizin dokunduğu yerleri, demirleri, kenarları sirke suyuyla her zaman dezenfekte ediyoruz. Duraktaki çalışmalarımız da bu şekilde. Her araç sıradan geldikten sonra ilaçlanıyor.
Yana geçiyorum ben.
Diş hastanesi mi abi?
Sa sağdaki sağdaki zengin ya.
Diş hastanesi için kart.
İyi yani şu anda mesela bu bu virüs geçesiye kadar iyi yani. Sağ, milletin sağlık, halkın sağlığı yönünden iyi. Katkıda bulunan herkesten Allah razı olsun yani.
Bu konu hakkında zaten e, bu koronavirüs çıktıktan sonra insanlarımız sokağa çıkmamaya başladı. Yani şu anda gelip gidiyoruz, e, mazot parasını kurtaramıyoruz. E, araçlarımıza dikkat ediyorsanız, giren çıkan araçlara bakarsanız e, boş gelip boş geliyoruz. dört kişi, beş kişi. Bu, bu araç e, bir turda on beş yirmi lira zaten yakıt yakıyor. on beş yirmi lira parayı toplayamıyoruz. Yani e, buna e, en kısa zamanda e, büyüklerimiz bir şekilde destek vermesi lazım. Çoğu araba zaten çalışmıyor. Yarıya düşürdük araçlarımızın sayısını. Yarıya düşürdüğümüz halde e, bu şekilde para toplanmıyor, şey yapılmıyor. Minibüs esnafı e, kontağı kapatacak, gidecek yani bu şekilde.
Olmaz olur mu? Her şeyin yararı olur. Devlet tarafından uygulanan her şey bilinçli olarak yapıldığı için hepsi de yararlıdır.